Çok ışık da yine göz.
Anlaşılır ya biraz.
Haydi Mete. Haydi oğlum, aferin.
Geçer geçer hadi.
Çok iyi, çok iyi. Aferin oğlum.
Aşkım ya.
Hızlı hızlı hızlı. Bas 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 bas. Hızlı, aferin oğlum. Aferin sana. Aferin sana, aferin.
Hadi Mete.
Çok iyi, çok iyi.
Haydi Mete.
Hızlan, Hızlan.
Haydi.
Hızlan, hızlan. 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 Hızlan.
Haydi Mete.
Hızlan, hızlan. Durma, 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 durma.
Abi, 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 abi. Haydi.
Durma, durma, durma. Çiftler. Aferin sana.
Aferin sana.